Savcı Kocaman'a biraz daha kocaman bir parantez açmak gerekiyor. Neden? Diyor ki Yüksel Kocaman, mal varlığım aileden geliyor ve Ayhan Bora Kaplan'la bir kere görüştüm. Şimdi hani mal varlığı aileden geliyor mu gelmiyor mu buna bakacağız. Ama bir suç örgütü lideriyle neden görüştüğü bile açıklamaya muhtaç. Evet, gelelim mal varlığına. Öncelikli olarak aileden gelen serveti bir göstermek gerekiyor. Servet sahibi ailenin bir fotoğrafı var. Bana hiç böyle servet sahibi bir aile gibi görünmüyor. Mütevazi bir aile gibi görünüyor. İşte bir evin önünde bir fotoğraf. Ergin'den onu rica edelim. Ailesiyle birlikte Devrek'te, hatta bir köyde, Ataköy'de olan fotoğraf. Evet. Ve aslında ailenin hani böyle çok servet sahibi bir aile olmadığı buradan görülüyor. Başka fotoğraflarla devam edeceğiz. Ben söyleyeceğim Ergin'e yerlerine. Sonra bir nakliye şirketi sahibi oluyor Savcı Kocaman. Yıl 2008. Yani Yürü Ya Kulum dönemi buralarda bir yerde başlıyor demek. Ama servet gittikçe şişmeye başlıyor. Bu servetin nasıl şiştiğini açık kaynaklardan takip edebiliriz. Devrek'te kurulu bulunan Kocaman Nakliyat Uluslararası Turizm ve Ticaret Limited şirketi filolarına iki tır daha ekleyiveriyor. Yani basına düşmüş açık kaynaklardan bunu görüyoruz. Kim var peki bu iki filo ekleme gününde? Devrekli iş adamları, yani akrabalar. Zeki Fikret Hayri Yılmaz ve Ünsal Kocaman ve orada gördüğümüz iki tır filosu. Tırların filoya katılması nedeniyle Devrek'in Ataköy köyünde bir tören düzenleniyor. Tır fotoğrafları kalsın çünkü orada önemli detaylar var. Törene Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Yüksel Kocaman da katılıyor. Yani hani sanki böyle dış kapının dış mandalıymış gibi katılıyor ama öyle olup olmadığını az sonra göreceksiniz. Yani şirketin neresinde kendisini göreceksiniz. Tabii Mülki Erkan da katılıyor bu törene. Devrek Belediye Başkanı Mustafa Semerci var. Devrek Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Büyükbaş var. Ve şu oluyor, törende Mevlüdü Şerif okutuluyor ve konuklara yemek ziyafeti veriliyor. Şimdi burada bir soru sormak gerekiyor. Burada çok önemli bir soru var. Neden nakliye ve tır? Yani Yüksel Kocaman neden böyle bir işe giriyor? Bunu sormak lazım. Ama burada başka sorular da var. Onları da sormak lazım. Özel harekat ya da ÖKK personeli bu işin başında ne arıyor? Yani işte iki tırın başında görüyorsunuz böyle silahlı, otomatik silahlı bir kişi.
Bunlar evet özel harekat ya da ÖKK personeli her kimse yeni tırların filoya katılması töreninde neden varlar? Bu soruyu sormak lazım. Bunlar Kocaman'ın korumaları mı yoksa tırın korumaları mı? Eğer tırın korumalarıysa tırda ne taşıyorlar ki? Böyle donanımlı bir asker ya da polis belli değil. Bir güvenlik görevlisi tarafından bu fotoğrafların başına getirilip konuyorlar. Şimdi devam edelim. Şimdi burada da önemli bir şey var. Hani açık kaynaklarda şu yazıyor ya, Kocamanlar iki tır daha aldılar ve Yüksel Kocaman da katıldı bu törene. Ama yani aslında tören sahibi Yüksel Kocaman. Bu Ticaret Sicil Gazetesi'nden takip edelim. Ticaret Sicil Gazetesi'nde Yüksel Kocaman yönetim kurulu üyesi olarak görülüyor. Bunu da gösterelim. Ticaret Sicil Gazetesi burada. Evet. Evet. Görüyorsunuz çok açık. Ticaret ünvanı Kocaman Nakliyat ve ortaklar belli. Yüksel Kocaman'ın imzası var. Çünkü yönetim kurulu üyesi olarak görülüyor. Şimdi burada hemen hani bırakın tırlardan taşınıyor, bir savcı neden tır alır filan sorularını ya da verilecek cevapları ya da verilemeyecek cevapları filan bir kenara bırakın. Yine burada çok basit bir soruyla aslında bir suç durumunu ortaya çıkaralım. Yönetim kurulu üyesi ama Yüksel Kocaman 2802 sayılı yasanın 48. maddesinde şöyle diyor: hakim ve savcılar kazanç getirici faaliyette bulunamazlar. Bu bile bir disiplin suçuna yol açacak bir suç. Çünkü hissedar bile değil, yönetim kurulu üyesi savcı Kocaman. Şimdi işte durumlar böyle. Evet, bu bir tek adam rejimi. Tek adam rejiminde olan biten her şeyden tek adam sorumludur. Yani dosyaları böyle düzenleyip dosyalarda bir takım evet suçluları ön plana çıkarıp işlerin içinden sıyrılmak en azından hani yakın geçmişte olabilir ama ilerleyen dönemde sıyrılmak mümkün değildir. Evet, savcılar uykusuz gecelere devam ediyorlar. Bunu söyleyelim. Keza Süleyman Soylu da öyle. Savcı Yüksel Kocaman son verdiği röportajlardan birinde, Seyhan Avşar'a verdiği röportajda hani bu mal varlıkları bana ait değil demişti ve ardından da Soylu'yu korumuştu. Aslında <clears throat> Soylu'yu korumak durumundaydı çünkü ilişkileri işte bu Pınar Hisar, Erdoğan'ın kendisine verdiği mükafatlar filan akabinde Süleyman Soylu ile gelişmeye başlamıştı. Şunu söylemek mümkün, Büyük yanlışlarından birisi de buydu. Çünkü yanlış ata oynamıştı. Süleyman Soylu <clears throat> gerçekten de kendisine bir cumhurbaşkanlığı yolu açabilirdi. Bu konuda çok kişiyi ikna etmişti. Bunlardan biri Kocaman'dı, savcı Kocaman'dı ama başka kişiler de vardı. Ankara Emniyet Müdürü Servetyılmaz mesela. Servetyılmaz ilişkileri Dost Meclisi'nde ona <clears throat> Süleyman Soylu'yu kastederek kim dokunursa dokunsun yatağından alırım demeye varacak sözlere kadar götürmüştü. Çok büyük bir cüretti bu. Çünkü bu sözün, bu ifadelerin ucu bucağı yoktur. Şimdi Süleyman Soylu hakkında istihbaratta bile bir dosya tutulduğu iddiası var. Süleyman Soylu en iyi ihtimalle siyaset sahnesinden silindi. Bu işin sıyıranı İzmir üzerinden Binali Yıldırım ve AKP'li rektör Nükhet Hotar olur. Onlar rekabete girmezler zaten belli yerlerle. Demek ki akıllılık etmişler burada. Erdoğan'a sadık oldular her zaman. Dolayısıyla bu dosyaların buralara uzanması bilmiyorum beklenebilir mi? Evet, bu dosyalar temizlik yapılarak kapatılacak. Ancak bu bir Türkiye temizliği değil ne yazık ki. İlişkilerin başlangıcı, ilişkilerin temas noktaları ve karmaşıklığı göz önünde tutulduğunda bu anlaşılıyor. Olan biten şu, iktidar içerisindeki kartlar yeniden karılırken mallar da bir kere daha el değiştiriyor.